Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşın isteği üzerine Su-25 videosu çekiyorum. Hatta şöyle diyeyim, üstte ilk başta gerçekçi muharebelerde uçağı çıkarttı. Epeydir ellememişim, hangarda bekliyormuş. Onu da fark ettim. A10 benim müthiş etkilediği için Su-25'e epeydir dokunmamışım. Ben de bu arada tabii birazcık testlerimde edindiğim bilgiler arttığı için Su-25'te hiç fark etmediğim bir verim aldım. Sonra gittim Sim moduna girdim. Ama daha Sim modunda Su-25 dışında yer tarzı uçağıyla uçmuşluğum yok. Onu bir kere söyleyeyim. Yani belki başka uçaklarla daha da güzel şeyler elde edebilirim ama yaklaşık 1,5 saat ya da 1 saat 50 dakikalık bir maç sonucunda 90K civarında, 90 bin civarında, 90 bine çok yakın deneyim puanı kazandım Su-25'te ki 1,5 saat zaman diliminde iyi rakam. Yani gümüş altın getirisi de 450K falan olmuş. Üstelik de maçı kazanamadık yani. Kaybettiğimiz maç. Kazansak kazanma şeysi de gelecekti, ödülü gelecekti. Onlar gelmedi. Şimdi işin sırrını açıklayacağım size. Ama bunu gördüğünüz zaman söyleyeceğim. Uçakta silah olarak 2 tane kendimi koruyacağım diye Sidewinder koydum. 8 tane de roket var. Bomba yok. Yani yükümüz bu. Füzelerimiz RK60K'lar, R60K'lar çok güzel ısı güdümlü füzeler diyebilirim. Biliyorsunuz Lazur da onlardan kullanıyor. Ve her yönden kilitlenebiliyorlar. Bunun BR'sinin 10 olduğunu düşünürsek ki bu arada modunda 10.3 BR'si bence mükemmel. Yani genelde hep arkadan bu BR'lerde her yönden kilitlenene pek rastlamazsınız. RK kullanmıyoruz tabii yani. Olarak değil de füze olarak konuşayım. Şimdi görüyorsunuz millet yardıra yardıra gidiyor. Orada mesela F-104 var. Bu da bizim birazcık da aptal olduğumuzu gösterir. Diyeceksiniz onlar koşacaklar, gidecekler. Sen de havanı alacaksın.
Mesela o arkadaş orayı halletti. Evet, etti bak. Havamızı aldık oradan. Ama neyse ki bir hedef daha var. Onun gidip iki tane hedefi bir kere de götürebilmesi imkansız gibi bir şey. Yine tekinde geri döndü. Bütün mesele benim o hedefe ulaşana kadar sağ kalmam. Bir de görüyorsunuz uçağın içine geçtim. Dışından da yapabilirdim aslında. Sıkıntı yok ama bu adam çok tehlikeli geliyor. Çok tehlikeli geliyor. Bana mı? Hani işte takım arkadaşlığı budur ya. Ay Allah razı olsun. Geri döndük. Tekrar geri dönüp hedefimize kilitlenelim. Artık iyice yaklaştık. Tam 256 tane roketimiz var. Buna işte 128 tane yetmesi lazım. Fazla. O kadar bile değil. Of, çok fazla alıyor. Yani gördüğünüz gibi roketlerle üst imha edildi. Bir tanesini cebimize koyduk. Başka hedef var mı? Var orada. Ona gidelim. Tabii buna gitmek için bu arada takım ikinciliğine yükseldim. Gördünüz mü bilmiyorum. O gün yumağının içine girmemiz gerekecek. O iyi değil. Yani bizi muhtemelen harcayacaklar. Uçaklara bak. Oh, MiG 19, 21. Allah ne verdiyse burada var yani. Hiç şansımız yok. Burnumuzun dibinde 4 tane mi? Evet, 4 tane uçak var. Neyse ki 3 tane takım arkadaşımız var. Aa, ayıp ettiniz. Ben oraya koştura koştura gidiyorum. Bu kadar riske aldım kendimi. Şu arkadaş dedi. Oh, mis mis mis. Bir tane de leşimiz oldu. Bu 2 20'ye de atarsak 2 olacak ama sanki kaçırdık mı? Tamam mı hızlı gidiyor ya. Ne istemiyor zaten. Neyse beni öldürmesinler de. Keşke şimdi atsaydım. Bize roket kalmadı. Buradan atsaydım o adamı ben vururdum. Neyse ki takım arkadaşımız onu da halletti. Böyle iyi takımlara denk gelmek de güzel oluyor. Ama beni burada pek sağ bırakmazlar ya. <laughs> Burnumun dibinde 3 tane adam var. Bakalım. Ben de kaşınıyorum yalnız. Ya ben bu ağır uçağın burnunu nasıl kaldıracağım da o geçen adamı vuracağım orada. Herkese salça oluyorum. Yok mu kardeşim hedef? Nereye gitti bizim hedefler?
Of, evet. Dedim kaşınıyorum diye. Kaşırsan kaşınırsan kaşırlar seni. Güzelce vuruldum. Ama 1571 puan da cebime koydum yani. Dikkatinizi çekiyorum. Bu BR'de bir uçak indirdik. Bir tane üs yok ettik. Daha ne olsun? Bakın 92.000 de görev de başarılamadı bu arada. Yani ödül, başarı ödül de 92.000 gümüşümüz var kazanç hanemiz. Ve hemen hemen 12.000 deneyim puanı var. Allah'ım bereket versin. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.